Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Shadow Fight iki oynuyoruz. Ee, bilmiyorum, pek konuşmayacağım. Ee, Hermit de gitti. Hermit de yendik. Ciddi ciddi. Bu arada hileli A P K oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Hermit Links completed. Bir dakika. Şuna tıklayınca bir şey oluyordu. İşte. Ben savaşmam. Gördüğünüz gibi tamam. Şöyle. Completed yazısını gösteriyorum. Bu arada dokunduğum yerler gösteriyor ki size bir şeyler göstereyim. Şuraya da tıklayarak X P'nizi görebilirsiniz. yirmi bin istiyor. Ee, büyüyü açtım. Büyü vardı. Büyü. Yani o da so sonuncu olan bir şeydi. Böyle kontrollerde. Ben de hepsini açmış bulunmaktayım. Çok güzel bir his. Ee, bu arada sakın he, şöyle düşünmeyin. Ee, linki vereceğim galiba. Tabii bulabilirsem. Ben artık çok link taşıyorum. Ve nasıl buluyorum biliyor musun? Şöyle. Daha perfect yaptım. Neyse. Nasıl buluyorum biliyor musun? Böyle şey yapıyorum, neydi ya? Hayvan gibi şey. Neyse. Ee, nasıl yapıyordum lan? Abi boğazım çok kötü ya. Ee, <clears throat> boğazım çok kötü arkadaşlar. Ciddiyim bakın. İlk defa bu kadar hastayım galiba. Şaka diyorum lan. Lan benim bademciğimi aldırdılar beş yaşında veya altı yaşındayken. Ve şurada en üstteki var ya. Bunu görüyor musunuz? Bakın şu. Şöyle etrafında döndü. Ah, gitti anasını. Bu arada videoya başlarken onu görsem çok havalı değil mi beyler?
Bu arada volkan volkan gelecek diyorlardı. Acaba yani eyvah böyle hapşuracağım. Yapmayacağım. Neyse hapşırmadım. Ee, evet arkadaşlar, bu videoda pek hiç, hatta hiç konuşmak istemiyorum. Çünkü çok kötü olacağını biliyorum. Tabletimi elli gigabayt alan şey yapacaktım. Ya e-postamın şifresi geçerli olmuyor ya. Çok, ya çok korkuyorum kötü bir şeyler yaparlar. Neyse konuşmayacağım beyler. Tamam mı? Bu arada videoyu yüksek sesli dinleyin. Çünkü ben artık konuşamıyorum yani. Konuşacak gücüm bile kalmadı. Abi genizetim var ya tavana vurdu ya. Annem iyileşim diye çok manyak bir teknik yaptı. Geber. Bakın var ya şu. O dolunca onu kullanabiliyorsunuz. Yoksa ben hep kullanırdım onu. Vur lan. Vur lan, seni ölmen götüreceğim. Vur. E vur, yemiyor mu? Yemiyor mu? Yemiyor mu? Teşekkürler. yirmisini koç. Aduket. Görüyor musun ne kadar can götürüyor? Süper lan. Aduket. <clears throat> Challenge fix. Aa, challenge açıldı. Abi bunun challenge'ı çok zor. Şurada ne yazıyor biliyor musunuz Türkçe'de? Ek, yani eşya almayacaksın. Abi de normal diyor hayvan ya. Yuh ya, ya yazıklar olsun ya.
Parayı görüyor musunuz beyler? Neyse. Kaç dakika olmuş video? altı dakika. Yani bir maçta o kadar şey yaptığım için gerçekten çok özür dilerim. Bu arada ıı, abi kaç kaç kez savaştım ha? İki kez savaştım galiba. iki beş bin. Vay nasıl neye gidiyorum lan? Bu arada büyük ihtimal şu el şeysi gelecek. Yani artık güzel ses çıkması için şey yapacağım beyler, merak etmeyin. Beyler ne lan? Ama beyler diyeceğim ben. Sağ. Oo, abi kendi kendine gidiyor lan. Bari şansa kurtuldum. Oh. Wee. Wee. Kafama vur. Kafama. Yiyeceğim lan seni. Ay, aa oyundan çıktım. Abi yeniden başlamaz değil mi? Kahretsin. Şurası çıktıysa yeniden şey olacak. Abi böyle oyun mu olur? Ne? Ya, ne diyorum lan ben? Benim kafam çok karıştı ya. Yani farkında inşallah bu video da eski videom gibi iki kat hızlı olmayacak. Shadow fight iki bölüm iki. Bu şu anda. Abi sümüğüm aktı ya. Düşünebiliyor musunuz? Hastayken boğazım hayvan gibi acırken video çekiyorum ve konuşuyorum. Beyler bakın e, şu yani bayağıdır video gelmemesinin sebebi bir, pek video çekesim gelmiyor. Sakın şöyle sen kimsin lan video çeksin gelmiyor demeyin. Oha, ikimiz de birbirimize vurduk. Oyunda büyük bir lag oldu. Ben attım, adam da vurdu. Bu arada böyle bir şey de var. En çok ben bunu beğendim. Şaka, şaka diyorum, bakın şuna tıklayınca. Ben şuna tıklayınca ne oluyor diye çok merak ettim. Tıkladım. Alt görüş yapıyor. Geber lan. Aa, oha, ona şey kullanacağım. Güm. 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 Keşke video durdurma özelliği olaydı. Neler yok edeceğim. Oo, alo.
Bakalım video kaç dakika olmuş? dokuz dakika. Her neyse. Bizi, beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı unutmayın. beş like gelirse yenisi gelir. Hatta büyük bir zevkle. Bu videoda lütfen bir abone gelsin. Abi yirmi abonede takıl takıldım mı anlatıyor. Neyse, bu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Diyor bir abone gelsin. beş like de gelsin. Bay bay.